Hiç dikkatli bir şekilde para biriktirseniz ya da yatırıma özen gösterseniz bile, para sanki sizden kaçıyormuş gibi hissettiniz mi? Ne yaparsanız yapın, hayal ettiğiniz gibi yaşamak için asla yeterli değilmiş gibi mi geliyor? Şimdi bir anlığına hayal edin. Size, kendi çantanızın içinde bir şeyin bolluk ve bereketinizi engellediğini söylesem? Evet, doğru duydunuz. Günlük hayatınızda bu kadar basit ve her zaman yanınızda olan bir şey, paranın size akmasını engelliyor olabilir. Merak uyandırıcı, değil mi? Bugün, size Budizm'in öğretilerinden doğrudan gelen ve farkında bile olmadan zenginlik yolunuzu tıkayan bir sırdan bahsedeceğim. Budizm'de, hayattaki her şey farkındalık ve çevremizdeki enerjilerin birbirine nasıl bağlandığı ile ilişkilidir. Bu sadece zihnimizi ya da eylemlerimizi içermez, aynı zamanda her gün yanımızda taşıdığımız nesneleri de kapsar. Ve bu, elbette, çantanızın içinde olanları da içerir. Basit gibi görünse de, taşıdığınız şeyler, finansal akışınızı doğrudan etkiliyor olabilir. Bu yüzden, videonun sonuna kadar benimle kalın. Çünkü parayı engelleyebilecek en yaygın öğelerin neler olduğunu size tam olarak göstereceğim. Ve en önemlisi, bu blokajlardan nasıl pratik ve kolay bir şekilde kurtulacağınızı öğrenerek, bolluğun hayatınıza daha iyi akmasını sağlayacaksınız. Hem cebinizde hem de zihninizde. Eğer bu içeriği beğendiyseniz, beğeni bırakmayı, kanala abone olmayı ve yeni videoları kaçırmamak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Hadi birlikte bu bolluk enerjisini açığa çıkaralım. Günlük olarak yanınızda taşıdığınız şeyler, zararsız gibi görünse de, nasıl hissettiğiniz, ruh haliniz, genel iyilik haliniz ve tabii ki finansal enerjiniz üzerinde büyük bir etkiye sahip olabilir. Hiç düşündünüz mü, basit bir aksesuar olarak gördüğünüz çantanızın aslında sadece eşyalarınızı değil, aynı zamanda enerjiyi de sakladığını? Orada bulunan her şeyin kendi enerjisi var ve bu enerji çevrenizi etkiliyor. Hatta bolluk yolunuzu doğrudan etkiliyor olabilir. Şimdi, refah akışınızı neyin tıkadığını keşfetmeye hazır mısınız? Haydi, birlikte bu yolculuğa çıkalım. Eski makbuzlar, kırık eşyalar, dağınık bozuk paralar. Bu eşyalar zararsız gibi görünse de, inan bana, hayatınızdaki enerji akışını doğrudan etkiliyor. Burada sadece düzen ya da temizlikten bahsetmiyoruz. Bu küçük detayların, arzuladığınız refah ve bolluğa giden yolu nasıl tıkayabileceğinden söz ediyoruz. Dışımızda taşıdığımız şeylerin, içimizde hissettiklerimizi büyük ölçüde yansıttığını biliyor muydunuz? Bunu fark etmeye başladığımızda, çevremizle ve elbette parayla olan ilişkimizi nasıl iyileştirebileceğimizi anlıyoruz. Bugün, çantanızın içinde bulunan bu sıradan gibi görünen eşyaların, finansal enerjinizi nasıl tıkayabileceğini keşfedeceksiniz. Ama merak etmeyin, size sadece sorunu göstermekle kalmayacağım.
Daha fazla farkındalık ve bilinçli seçimlerle, enerjinin hayatınızda çok daha olumlu bir şekilde akmasını nasıl sağlayabileceğinizi de öğreteceğim. Evet, çantanız bile iyi şeyler çekmek için gerçek bir araca dönüşebilir ve finansal bolluk potansiyelinizi açığa çıkarabilir. O halde, en temelinden başlayalım. Çantanızda unuttuğunuz o eski makbuzları biliyor musunuz? Onlar sadece geçmiş alışverişlerin masum kağıtları değiller. Aslında, geçmişe dair yükümlülükleri temsil ediyorlar ve zihinsel alanınızı kaplıyorlar. Eski bir makbuzu her gördüğünüzde veya taşıdığınızda, zihniniz geçmişte olan bir şeyi, harcanmış bir parayı hatırlıyor. Ve en kötüsü, bu kağıtları biriktirdiğinizde farkında olmadan geçmişe bağlı kalıyorsunuz. Bu da net bir şekilde ilerlemenizi ve daha fazla bolluk çekmenizi zorlaştırıyor. Peki ya kırık eşyalar? Çatlamış bir ayna, artık yazmayan bir kalem ya da en sevdiğiniz çantanın kopmuş sapı. Bu eşyalar küçük ve zararsız görünebilir. Ancak eski öğretilere göre bunlar enerjinizi tüketir. Kırık eşyalar, tamamlanmamış, tamir edilmesi gereken bir şeyin titreşimini taşır ve bu, hayatınızı doğrudan etkiler. Çevrenizde kırık eşyalar bulundurmak, farkında olmadan refahın doğal akışını engeller. Şimdi şöyle bir düşünün. Her seferinde kırık bir eşyayı çantanıza geri koyduğunuzda, sanki hayatınızda bir şeylerin düzgün çalışmadığını kabul ediyorsunuz. Ve ne mi oluyor? Bu enerjiyi daha fazla çekmeye başlıyorsunuz. Böylece yeni ve güzel şeylerin hayatınıza girmesi zorlaşıyor. Şimdi de dağınık bozuk paralardan bahsedelim. Basit bir şey gibi görünüyor, değil mi? Ama para dikkatli bir şekilde kullanılmadığında, taşıdığı enerji de düzgün bir şekilde akmaz. Etrafa saçılmış bozuk paralar ve buruşturulmuş banknotlar ilgisizliği gösterir ve bu, doğrudan sizin kendi refahınıza nasıl yaklaştığınızı etkiler. Paranız düzenli olduğunda ve ona saygıyla yaklaştığınızda evrene net bir sinyal gönderirsiniz. Sahip olduklarımı değerli görüyorum ve daha fazlasını almaya hazırım. Gördünüz mü, bu detaylar ne kadar fark yaratıyor? Amaç sadece çantanızı boşaltmak değil. Her gün yanınızda taşıdığınız şeyleri, bolluk yolculuğunuzda size yardımcı olacak bir hale getirmektir. Engel değil. Madem buraya kadar geldiniz, bana söyleyin. Çantanızda neler saklanıyor olabilir? Bolluk yolunuzu tıkayan neler var? Gelin birlikte keşfedelim ve bu hikayeyi hemen değiştirmeye başlayalım. Çantanızda taşıdıklarınıza daha fazla dikkat ederek, hayatınıza kelimenin tam anlamıyla iyi enerjiler ve fırsatlar için yer açabilirsiniz. Bazen çevrenizdeki küçük değişiklikler, titreşiminizde ve bolluğu nasıl çektiğinizde büyük farklar yaratır. Basit bir örnek verelim.
Çantanızın her köşesine dağılmış bozuk paralar. Sağda solda duran bu paralar masum gibi görünebilir. Ancak aslında paranızın enerjisini dağıtıyor. Para düzensiz olduğunda ve bir karmaşa içinde kaybolduğunda gücü de yayılır. Bu ne anlama geliyor? Kendi hayatınıza daha fazla para çekme yeteneğinizi zayıflatıyorsunuz. Buradaki tavsiye basit. Bu bozuk paraları ve banknotları belirli bir yerde, mesela bir cüzdanda tutun. Bu basit hareket, paranın enerjisini odaklamaya ve onu daha fazla zenginlik çekmek için bir mıknatıs haline getirmeye yardımcı olur. Şimdi de etrafta kazandığınız promosyon eşyalarını düşünün. Kalemler, anahtarlıklar, stres topları, her zaman bir şirketin logosuyla. Sıradan bir eşya gibi görünüyor. Değil mi? Ama bu markalarla ilgisi olmayan ürünleri yanınızda taşıdığınızda, farkında olmadan enerjinize başka enerjilerin girmesine izin veriyorsunuz. Kişisel alanınızda bu markalara yer açıyorsunuz. Ve bunun bir etkisi var. Çekim gücünüzün bir kısmı kayboluyor. Peki çözüm ne? Basit. Bu eşyaları çantanızdan çıkardığınızda enerjinizi geri kazanmaya başlarsınız. Markaların dikkat dağıtıcı etkisi olmadan çekim gücünüz tamamen size geri döner. Sanki bu dağınıklıktan kurtulurken ben buradayım ve hayatıma gerçekten önemli olan şeyleri çekmeye hazırım diyorsunuz. Bu eşyaların enerjinizi nasıl etkileyebileceğini fark etmeye başladığınızda, yanınızda ne taşıyacağınızı daha bilinçli seçmeye başlarsınız. İşte anahtar bu. Her seçiminiz, titreşiminizi ve neyi kendinize çektiğinizi etkiler. Şimdi bir dönüşümü hayal edin. Çantanızı düzenlediğinizde, o karmaşayı, fişleri, dağınık bozuk paraları ve artık işinize yaramayan eşyaları çıkardığınızda, sembolik olarak, hayatınıza bolluğun çok daha kolay bir şekilde girmesi için yer açıyorsunuz. Temizleme ve düzenleme eylemi sadece fiziksel bir şey değil, aynı zamanda güçlü bir enerjik temizliktir. Budizm'de, para ve bolluğun enerjimizle nasıl ilişkili olduğuna dair net bir anlayış vardır. Yanımızda taşıdığımız şeylere ve çevremizde tutmayı seçtiğimiz eşyalara nasıl davrandığımız, zenginlik çekme kapasitemizi doğrudan etkiler. Şimdi, çantanızı gerçek anlamda bir iyi şeyler mıknatısına dönüştürmek için bazı basit ipuçlarını öğrenmeye ne dersiniz? Bu öğretileri ve günlük hayatınızda fark yaratacak pratik önerileri birlikte keşfedelim. Budizm'de gerçek bolluk, parayla sınırlı değildir. Çok daha ötesine gider. Bu, kendinle barışık olmak ve içsel bir tamamlanmışlık hissetmektir. Budizmin merkezi öğretilerinden biri de geçiciliktir. Her şey geçer, hiçbir şey sonsuza dek kalmaz. Ve maddi şeylere fazlasıyla bağlandığımızda sonuç her zaman aynıdır.
Acı çekmek. Şimdi bir düşün, kaç kez maddi bir şeye sahip olmak istedin, o an çok önemli görünüyordu ama sonra bunun sadece daha fazla kaygı getirdiğini fark ettin. Daha fazlasına sahip olma isteği asla bitmeyen bir döngüdür. Çünkü maddi şeylerle gelen tatmin geçicidir. Bu yüzden Budistler cömertliği, bırakmayı ve tutunmamayı bu kadar çok önemserler. Bıraktığımızda, kapalı olan o alan yeni fırsatlar ve deneyimler için açılır. Ve bu, gerçekten, hayatınıza doğal bir şekilde bolluğun akmasının ilk adımıdır. Şükran ve cömertlik pratiği yapmaya başladığınızda güçlü bir şey olur. Odak değişir. Daha fazlasının peşinden koşmak yerine, zaten sahip olduklarınızı görmeye başlarsınız ve bunun yeterli olabileceğini fark edersiniz. İşte asıl önemli nokta bu. Ve bunu ne kadar çok fark ederseniz, gerçek refahın kendini göstermesi için o kadar fazla alan yaratmış olursunuz. Peki ya para? Budizm parayı nasıl görür? Para kendi başına kötü bir şey değildir. Asıl mesele onunla nasıl bir ilişki kurduğumuzdur. Eğer hayatınızı biriktirmeye adarsanız, bunun size ne getirdiğini düşünmeden dengeyi kaybedersiniz. Önemli olan, parayı nasıl kullandığınız konusunda bilinçli olmaktır. Çünkü bu doğrudan neyi değerli bulduğunuzu yansıtır. Eğer şükran ve cömertlik pratiği yaparsanız, bu hiçbir zaman yeterli değil düşüncesinden doğal olarak uzaklaşmaya başlarsınız. Bunun yerine daha hafif ve bol bir enerji akışına açılırsınız. Çünkü gerçek zenginliğin sadece maddi varlıklardan değil, iç huzurdan ve kurduğumuz bağlardan geldiğini anlarsınız. Budizm ayrıca bize hepimizin birbirine bağlı olduğunu öğretir. Hem kendi iyiliğimize hem de başkalarının iyiliğine özen gösterdiğimizde, çevremizdeki herkesi faydalandıran bir refah döngüsü yaratırız. İşte bu bolluktur. Gidip gelen, paylaştıkça büyüyen bir akış. Sadece kendiniz için servet biriktirmek ve paylaşmamak, Budistlerin şefkat ve iyilik ilkelerine aykırıdır. Vermek, paylaşmak, refahın en büyük şekillerinden biridir. Birine para, zaman ya da sadece bir gülümsemeyle yardım ettiğinizde, geri dönecek olan pozitif bir enerji yaymış olursunuz. Çoğu zaman beklemediğiniz şekillerde geri gelir. Bu, sürekli bir refah döngüsüdür. O halde, refah dolu bir yaşamın sırrı ne kadar paranız olduğunda değil, onu nasıl kullandığınızda ve paylaştığınızda yatar. Bu öğretileri takip ettiğimizde, zihniyetimizi değiştirebiliriz. Kıtlıktan bolluğa. Ve işte tam o anda gerçek zenginliğin biriktirdiklerimizde değil, paylaşabildiklerimizde ve çevremizde oluşturduklarımızda olduğunu fark ederiz. Bu yüzden, sadece nasıl daha fazla kazanırım diye odaklanmadan önce, bir düşünün. Zaten sahip olduğunuzu, hem kendi hem de başkalarının hayatını nasıl dönüştürecek şekilde kullanabilirsiniz. İşte gerçek refah budur.
Artık taşıdığınız eşyaların enerjinizi ve dolayısıyla hayatınızdaki refah akışını nasıl etkileyebileceğini anladığınıza göre harekete geçme zamanı. Bir sonraki adım, bolluğun girebilmesi için alan yaratmaktır. Nereden başlayacağınızı biliyor musunuz? Çantanızdan. Evet, her gün yanınızda taşıdığınız o çanta, belki de başarı yolunu tıkayan küçük detaylarla dolu. Çantanızı haftada bir temizlemek basit ama çok güçlü bir alışkanlıktır. Bunu bir yenilenme yolu olarak düşünün. Eski fişleri, dağınık bozuk paraları, kırık eşyaları ve hayatınıza gerçek bir değer katmayan marka ürünlerini çıkarın. Bunu yaptığınızda, yeni, daha hafif ve pozitif enerjilerin dolaşmaya başlaması için kelimenin tam anlamıyla bir alan açmış olursunuz. Ve bu sadece fiziksel bir temizlik değil. Bu eylem, zihinsel bir duruş değişikliğini yansıtır. Artık ihtiyacınız olmayan şeylerden vazgeçiyorsunuz ve yeniyi kabul etmeye hazırlanıyorsunuz. Şimdi, sana ilham verebilecek bir hikaye anlatayım. Sara, herkes gibi sıradan bir insandı. Çok çalışır, her şeyi doğru yapmaya odaklanır, harcamalarını dikkatle planlardı. Ama nedense para ellerinden kayıp giderdi. Sürekli mali durumu yüzünden stres altında hissederdi ve ne kadar çok çabalarsa o kadar az sonuç görürdü. Hep bir şeylerin peşinden koşup ama asla yetişemediğin o hissi biliyor musun? Peki ya çantası? Tam bir karmaşa. Kırışmış fişler, kırık eşyalar, çantanın dibine dağılmış bozuk paralar. Bir gün, Budist öğretilerinde geçen farkındalık ve bolluk kavramlarını duyduktan sonra bir değişiklik yapması gerektiğine karar verdi. Bu öğretileri yalnızca zihninde değil, günlük hayatında da uygulamaya karar verdi. Derin bir nefes aldı ve çantasını masanın üstüne boşalttı. Tüm o içerikleri yayılmış halde görünce bir şey kafasında netleşti. Her bir eşyanın bir enerjisi olduğunu anladı ve çoğunun ona faydadan çok ağırlık yaptığını fark etti. Sanki ilerlemesini engelleyen görünmez bir yük taşıyordu. Bu durumu düzeltmeye kararlıydı ve hemen işe koyuldu. Eski ve gereksiz fişleri attı, kırık olanları onardı. Bozuk paraları ayrı bir cüzdana koydu ve artık tutmanın bir anlamı olmayan her şeyden kurtuldu. Her küçük karar, daha büyük bir dönüşüm için atılan bir adım gibiydi. Sonuç? Muhteşemdi. Çantasını temizledikten sonra Sara, beklemediği bir hafiflik hissetti. Sadece fiziksel olarak değil, gereksiz eşyaları taşımadığı için, aynı zamanda duygusal olarak da hafifledi. Tüm o maddi dağınıklık gitmişken, zihni de daha berrak oldu. Peki en ilginç olan neydi? Zamanla, hayatındaki mali durum da değişmeye başladı. Daha bilinçli kararlar aldı ve para daha kolay akmaya başladı. Bu hikayenin bize öğrettiği şey, çoğu zaman en büyük farkı küçük değişimlerin yarattığıdır. Yanında taşıdığın enerji, hem fiziksel hem de sembolik olarak refahın sana nasıl ulaştığını etkileyebilir. Ve bu dönüşümü, basit bir şey olan çantanı düzenleyerek içten dışa başlatabilirsin.
Bu, daha bolluk dolu ve refah dolu bir yaşam yolunun sadece başlangıcıdır. Peki, şimdi bu egzersizi yapmaya ne dersin? Çantamı düzenlediğimde inanılmaz bir şey oldu. Hayatıma bolluğun daha doğal bir şekilde akmasına yer açtım. Sonraki haftalarda küçük ama çok önemli değişiklikler olmaya başladı. Beklemediğim yerlerden fırsatlar çıkmaya başladı ve para ve finans konularında kendimi daha hafif, daha güvende hissettim. O zaman bağlantıyı fark ettim. Çevremizdeki enerjiye dikkat ettiğimizde büyük dönüşümler gerçekleşebilir. Bugün aynı şeyi yapman için seni davet ediyorum. Çantanı al, içindeki her bir öğeye dikkatlice bak ve kendine şu soruyu sor. Bu, hayatımda enerji akışını destekliyor mu, yoksa engelliyor mu? Hem fiziksel hem de enerjik olarak yeni fırsatlara yer açmanın zamanı gelmiş olabilir mi? Her gün taşıdığın eşyaları temizleme ve düzenleme gibi basit bir adım, çantanı iyi enerjiler ve refah için gerçek bir kanal haline getirebilir. Unutma, her kırışmış fiş, kırık eşya veya çantanın içinde kaybolmuş bozuk para, bolluğun hayatına nasıl aktığını doğrudan etkileyen bir enerji taşır. Taşıdığın şeyler konusunda bilinçli olmak, yalnızca fiziksel ağırlığı değil, zihinsel yükü de hafifletir. İşte o zaman sihir gerçekleşir. İyi şeylerin sana gelmesine yol açarsın. Buraya kadar benimle kaldığın ve bu yolculuğa katıldığın için teşekkür ederim. Unutma, her küçük adım önemlidir. Ve dilerim ki yolun her zaman bereket, refah ve en önemlisi bollukla dolu olsun. Görüşmek üzere.